Herkese merhabalar. Ben Yapı Yol İş Sendikası'nın İstanbul temsilcisi. Burası Dünya Şehir Esenkent. Bu sabah buraya diyalog kurmak için, üyelerimizin hakları için görüşmeye geldik. İçeride pusuya düşürüldük, saldırıya uğradık. Ana firma şimdi de bizi buradan atmaya çalışıyor. Benim parmağım çatlak, buradayım, hiçbir yere gitmiyorum. Başkanımız Mustafa Adnan Akyol kafasına taşla vuruldu. Taş atılmadı. Geldi arkadan kafasına taşla vurdular. Başkan hastanede ve şimdi bizi buradan da atmaya çalışıyorlar. Polis çağırdılar. Gözaltına aldırmaya çalışıyorlar. Herkesi desteğe çağırıyoruz. Ve firma şunu bilsin ki dünya şehir midir nedir? Biz üyelerimizin hakkını almadan mücadeleyi bırakmayız.
Hakkımızı almadan da hiçbir yere gitmeyiz.
Buradan bütün üyelerimize sesleniyoruz. Demokratik şekilde sendikal tepkilerimizi göstermek için bütün sendikal mücadele içindeki arkadaşları ve özellikle de Yapı Yol İş'in gençlik kadrolarını buraya çağırıyoruz. Bugün biz değil, sendika yöneticileri değil, sendika üyelerinin desteğe ihtiyacımız var. Hep biz geldik, bugün siz geliyorsunuz arkadaşlar. Bekliyoruz, siz gelmeden ayrılmayacağız. Hastaneye gitmedim, bekliyorum sizi. Her selam.